Sesimi açtım mı lan ben? Açmadım ki. Heh.
Alo.
Alo. Abi yeraltı yeni video atmış. Onu da bir izleyelim istersen. Aynen ona da bakacağız.
Evet.
İzlenecekler de var.
Şu sağdaki kendine ne yaptı ya valla.
Gay oldu iyice o ya.
mister Beast. He, aynen.
Değil mi? Vallahi yazık.
anda okyanusun ortasında bir salın üstündeyiz. Ve teknemiz de gidiyor. yedi gün boyunca burada olacağız.
Ne kadar dedin?
yedi gün.
Yapma.
Bu sal medeniyet bulunan en yakın konuma millerce uzaklıkta ve sevsek
Cinsiyet mi değişti? Şaka yapıyorsunuz ya. Ciddi mi?
Evet abi evet.
Aa.
Değiştirdi.
Yemin et.
Valla. Instagram'ına gir abi adamın elbise gibi fotoğrafı var.
İsmi ne?
Adı ne oğlum?
A- atayım bir saniye.
Direkt linkini atsana bakayım ya.
Kendall mıydı?
şu
Şu çocuk. Cinsiyet değiştirdi direkt.
Atacağım size.
Videosu lan var. Ameliyat videosu. <laughs> Keserken. <laughs> Tövbe ya.
Onu bilmiyorum.
<laughs>
Ama yani kendisine niye böyle bir şey yapmış bilmiyorum. Saygısı yok. Bir de şey abi bu adam evliydi çocuğu vardı.
Yayın açtılar yayında. Yok artık ya.
Bu adam evliydi çocuğu vardı boşandı sonradan böyle oldu.
Allah Allah. Nasıl olur ya?
Çete mi atayım nereye atayım?
İki çocuğu var, evli. Herkes aynısını diyor lan. At chat'e at.
Abi çete
At at.
Hı.
attım.
Chris Tyson. Oha! Lan! Şaka yapıyorsun ya.
Ay hiç olmamış.
Ee, hangi fotoğrafıydı? Ha evet.
İkinci.
Abi çevirisine bak şeyin yazının.
Hangi yazın? Bu mu?
İkinci postun ikinci post.
Altı mont mont yazıyor ya.
İkinci post.
Ha çevirisi.
Bu ne oğlum, Rusça diyor. Hı.
E, Orada yazıyordu direkt ya.
Oğlum Rusça'ya çevirdim yazıyı yanlışlıkla ya. Dur.
İngilizce. Sil tekrar yapıştır ya.
Böyle yaptım.
Ee, heh.
H R T'de altı ay. Bu beni çok mutlu hissettiren tek şey fiziksel değişiklikler değil. Yataktan kalkabilme, güne başlaya, başlamaya hazır olma, hayatımı yeniden dolu dolu yaşama arzusu ve sadece aynaya bakıp her zaman tanıdığım kadını görebilmek. Sonunda içimde onu yapmaya başlıyordu. Dünya bir şekilde. Nasıl çevirin lan? Her gün hayatı kendini bildiğim. Ben niye İngilizcesini okuyup çevirmiyorum ki? Çünkü bilmiyorum he. Vay anasını ya.
Christian e, isim falan niye değişmemiş?
Christina yapar. <laughs> Değiştirir ama.
Christina.
Oğlum şu çocuk nasıl ya? Ama bir şey söyleyeyim mi? Bizim Mika, Mika daha güzel bundan.
Oha şeye bak.
<chuckles>
Aha.
Profil fotoğrafına bak. Profil fotoğrafına.
Profil fotoğraf, evet, çok iyi.
Gördüm gördüm ha. Vay be.
İğrenç bir şey olmuş ya.
Şimdi bu çocuğun iki tane annesi var ha.
Vay be vallahi.
Vay anasını.
<chuckles> A! Öyle bir şey de oluyor, evet.
Piç yakışıklıymış gitmiş. Ne yapmış kendine ya. Mal ya. Vay anasını ya. Meme yazmış buraya bak, görüyor musun? Meme yapmış. Ayıp.
Miyim?
O abi Türkçesi o.
Ne biliyorsun oğlum sen? <laughs> Allah Allah. Neyse devam. Kimse yargılamaya gerek yok arkadaşlar. Kendi tercihidir yapmıştır olabilir yani.